Bakalım Meryem Hanım ne yapıyormuş?
Parçalayalım biraz daha. Al. Al. Al.
Ablacığım dikkat et, düşeceksin.
Pamuk şeker atsam yerler mi?
Olmaz ablacığım. Onlar pamuk şekeri yemez ki.
Telefonun çalıyor.
Efendim?
Telefonun diyorum, çalıyor.
Efendim?
Alo Meryem. Umarım rahatsız etmiyorum. Şu babanın dövdüğü adam için aramıştım. Dediğim gibi ben her şekilde onu ikna ederim ama... Ama arayı da çok fazla açmamak lazım. Çünkü böyle şeyler sıcağı sıcağına hallolur değil mi? Yarın tekrar buluşmamız lazım. Hı hı.
Yarın mı?
Bitti artık. İzin mizin yok.
Aynen Meryem. Yarın tekrar bir araya gelelim. Malum çok hassas konular bunlar. Yani birkaç gün geç kalsak bile iş çok başka yerlere gidebilir. Allah korusun geç kalırsak baban hapse girebilir değil mi?
Tamam. Tamam, ben bir yolunu bulup geleceğim.
Tamam. Görüşürüz Meryem Hanım.
Bak mısın burada? Yine nereye gitmen gerekiyor?
Yok şey...
Konaktan mı çağırıyorlar?
Burada abla.
Dönsek mi artık? Geç oldu.
Hayır, kalalım.
Geç oldu. Tekrar yine geliriz, tamam mı?
Söz mü?
Söz.
Öyle deme, küçük prens sözü de.
Peki. Küçük Prens sözü. Oldu mu?
Oldu.
Hadi bakalım. Hop.